27. hafta Spor Toto maçlarına ön bakış yapacağız. Tabii ki videomuz hafta arası Türkiye Spor Totosu iddaa oranlarını açıklayınca oradan da bir video çekeceğiz. Maçlar cumartesi olursa cuma günü canlı yayın yapacağız. Cuma olursa perşembe günü canlı yayın yapacağız bilginizde. Bundan sonra sık sık canlı yayın yapacağız. Çünkü bu hafta çok başarılı geçtik. 26. hafta o kadar güzel canlı yayınlarda maçlar verdik ki izleyicimiz de memnun oldu. Biz de memnun olduk. Evet, 27. hafta güzel bir program var arkadaşlar. Ligde ölüm ölüm maçları var. Yani Trabzon Konya maçı mesela, Giresun Fener maçı, mesela Altay Rize maçı tam bir ölüm maçı yani. Merhaba abi, hoş geldin Maxim abi. 27. haftayı şöyle bir değerlendireceğiz. Yani Altay Rize 11 maçta Altay 11 gol atmış, 16 gol yemiş, 3 galibiyet, 1 beraberliği, 7 mağlubiyeti var. Balçar Ozgun 11'de kalmış. Hayırlısı olsun. Rize 11 maçta arkadaşlar beraber 9 mağlubiyeti var arkadaşlar. Yani Rize çok kötü deplasmanda. Altay Rize yani arkadaşlar 11 maçta 5 gol atmış, 26 gol yemiş. Azerbaycan'dan kardeş ülkeye selamlar. Aleyküm selam kardeşim. Yani deplasman 11 maçta 5 gol atmış, 26 gol yemiş Rize. Yani eğer Altay deplasmanda da bu golü yerse Altay'ın tabi biraz daha şansı fazla. Altay da çok iyi değil. Altay da içeride 11 maçta 1 gol atmış, 16 gol yemiş. Yani şeye kıyasladığında, Rize ile kıyasladığımızda evet. Hasan Balta hoş geldin abi. İsmail Yelmen hoş geldin kardeşim. Yani şöyle bir durum var. Altay kazanacak. Yani Rize mağlup olursa zaten Altay mağlup olursa, Rize mağlup olursa yani testiden biri kırılacak arkadaşlar. Yani kim kırılır? Altay biraz daha yakın gibi gözüküyor. Şeylere baktığımızda daha oranlara bakmadık. İstatistik Rahmi abi hoş geldin. Altay Rize maçında Altay biraz daha yakın şeylere, galibiyete. Rize'nin deplasman maçları çok kötü.
Avrupa oranlarında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Avrupa oranlarında beraberlik ihtimalini uzak gösteriyor. Umut Alçiçek olabilir. Şöyle arkadaşlar, iki takımı beraberlik olmayacağını, maçın 1 veya 2 olacağını gösteriyor. Rize'nin oranları biraz daha galibiyete yakın. Yani ilk planda Rize galibiyeti çıkıyor. İkincide Altay çıkıyor ama tabi burada mağlup olan Gümler abi, onu söyleyeyim. Rize'de mağlup olursa potanın tabi resmi matematiksel düşmediği için düştü diyemiyoruz. Hasan abi olabilir, evet. Onun için zor bir maç. Bu maça dikkat edin. Yani önümüzdeki haftanın en kritik maçlarından. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Altay Rize. Bakın şimdi size bazı maçlar söyleyeceğim. Antalya Karagümrük. Bakın şimdi. Sivas Malatya. Sivas'ın deplasman karnesi çok kötü ama mesela Giresun Fenerbahçe. Giresun da potada, onu söyleyeyim. Ondan sonra Beşiktaş'ın Demirspor'a geliyor. Beşiktaş'ın da karnesi, deplasman karnesi çok kötü. Attığı gol, yediği gol düşük. Yani Demirspor burada daha iyi. Daha az gol yemiş Demirspor. 6 galibiyet 3 beraberliği var da. Başakşehir Antep arkadaşlar, Başakşehir Fenerbahçe'yi yendi. Şunu söyleyeyim. Başakşehir tabii ki biraz daha şanslı ama Antep'te deplasmanları çok kötü olduğu için belki bir sıfır ihtimali de olabilir. Giresun Fenerbahçe. Giresun 12 maçta 12 gol atmış. Yani bir gol atmış maç başı. Hemen hemen bir gol yemiş, 14 gol yemiş, 2 golü saymazsak. 4 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyeti var. Fener 12 maçta 15 gol atmış, 16 gol yemiş. 4 galibiyet, 4 beraberlik, 4 de mağlubiyeti var. Yani burada oranlar önce Fener'i gösteriyor arkadaşlar. Burada Fener'i gösteriyor şey olarak oranlar. Yani Fener biraz daha şanslı gösteriyor. Ne olur? Yani Giresun da mağlup olursa Giresun da potada olur arkadaşlar. Onun için Giresun en az bir puan almak isteyecek veya yenmek de isteyecek ama Valla ilk Avrupa oranları şeyin arkadaşlar Fenerbahçe'nin daha şanslı olduğunu gösteriyor. Ondan sonra gelelim Kayseri Galatasaray Kayseri maçına. Galatasaray arkadaşlar 12 maçta 15 gol atmış, 14 gol yemiş. Kayseri 12 maçta 14 gol atmış, 27 gol yemiş. Kayseri'nin deplasman karnesi çok kötü, size söyleyeyim. Kayseri'nin deplasmanda 1 galibiyet, 4 beraberliği, 7 mağlubiyeti var. Ondan sonra Kayseri'nin deplasman karnesi çok berbat arkadaşlar. Çok gol yemiş. 2 golün üzerinde yemiş. Galatasaray'ın 5 galibiyet, 2 beraberlik, 5 de mağlubiyeti var. Galatasaray biraz daha galibiyete yakın bence Kayseri maçında oranlar da Galatasaray'ı gösteriyor. Ben Galatasaray'ın kazanacağından yana. Yani bu ön bakış arkadaşlar. Daha oranlar, bu Avrupa oranlarına göre yorum yapıyorum ben. Sivas Malatya 8 mağlubiyet, 2 beraberlik, 1 2 mağlubiyeti, 1 beraberliği var deplasmanda Sivas Malatya maçında Malatya'nın. Arkadaşlar vahim ya. 11 maçta 3 gol atmış, 12 gol yemiş. Sivas 12 maçta 18 gol atmış, 10 gol yemiş. 3 galibiyet, 8 beraberliği var, 1 mağlubiyeti var. Sivas da bir oran olarak da daha yakın duruyor kazanmaya. Ben tabi Malatya'yı gözümden düşürdüm arkadaşlar. Artık düşmenin en favori adaylarından bir tanesi. Onu bilmenizi istiyorum. Antalya Karagümrük 12 maçta 17 gol atmış, 13 gol yemiş Antalya. 12 maçta 13 gol atmış, 23 gol yemiş Karagümrük. Karagümrük'ün karnesi daha kötü. Antalya galibiyete biraz daha, birinci ihtimalde galibiyete daha yakın. Ben ikinci ihtimalin beraberlik olacağını düşünüyorum. Karagümrük bir puan almak isteyecektir ama Antalya'da yenmek isteyecektir. Antalya'da potada çünkü. Kasımpaşa Alanya. Burada iki tercihli arkadaşlar. Beraberliğin biraz uzak olduğu birinci tercihte Kasımpaşa'nın, ikinci tercihte de Alanya'nın 1-2 tercihi daha çok ön plana çıkıyor oranlar.
Valla Malatya'nın ben de yeneceğini bilsem bu hafta Sivas'ı tek geçerim. Yani bugün bile beni Toto'mda yani çok rahat yakalayacağım Toto'da beni duman etti yani Malatya. Ya öyle bir oran çıktı ki sakat bir oran çıktı. Ona güvendik biz de biraz. Trabzon Konya. Arkadaşlar Trabzon 12 maçta 20 gol atmış, 7 gol yemiş, 8 galibiyet, 4 beraberliği var. Hiç mağlubiyeti yok. Konya 16 gol atmış, 9 gol yemiş. O da güzel. Deplasmanda 5 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. Deplasman mağlubiyeti var. Trabzon'un içeride hiç mağlubiyeti yok. Arkadaşlar Trabzon bu maçı alacak. Ondan sonraki maçları kaybetse de çok önemi yok. Aradaki puan farkı çok açılacağı için yenmek isteyecektir Trabzon. Yani şu verilerde de Trabzon zorlansa da yenebilir. Sürpriz olur mu? Arkadaşlar bu tür maçlarda eğer Konya çok istikrarlı oynar, yani çok bekler, bir de gol, sürpriz gol atar. Saffet Uysal Futbol Şairi kanalından bir doktor. Talat Kart var. Albay Allah ona razı olsun. Sayesinde başardık. Adam futbolun daha iyisi, onu inceleyeceğim derim abi. Abi Demirspor'u tebrik ederim. Sağ olun abi. Açık maç olarak şimdilik görünen bu. Ya Sivas Malatya maçında tam Sivas'a 1.84 oran vermiş. Malatya'ya 4.75 oran vermiş. Burada 4.75 oran tehlikeli bir oran. Yani kritik bir oran ama yani bilmiyorum ben bütün maçları verdik. Kimmiş Saffet Uysal? Saffet Uysal. Bu Saffet Uysal nereli? Saffet Uysal nerelisin kardeş? Saffet Uysal nerelisin kardeşim? Yabancı gelmiyor bana da Saffet. Adana'da bir öyle bir arkadaşımız var. Öyle mi? Ha. Vallahi bilmiyorum abi. Ha bu Saffet Uysal, ha, anladım şimdi, tamam Naci abi tamam. Tamam kardeş, sen Saffet Uysal doktoru takip et kardeş. Sen doktorun kanalını.
Konyalısın. Tamam kardeş. Tamam, burada reklam yapma babacığım. Yani bizim kanalı seyretmiyorsan gidebilirsin. Saygı duyarız. Eyvallah deriz. Demirspor Beşiktaş. Demirspor 11 maçta 18 gol atmış, 6 gol yemiş. Çok az gol yemiş. Arkadaşlar Demirspor gerçekten Beşiktaş maçı. Beşiktaş 12 maçta 13 gol atmış, 17 gol yemiş. Hemen hemen 3 katı gol yemiş. Bir gol daha yese 3 katı oluyor işte. 18 gol yemiş olsa. Ya Demirspor şanslı abi. Ama ben burada Beşiktaş'ın yeneceği kanaatindeyim. Tamam Saffet'ciğim. Tamam anacığım, tamam. Ya beraberlik ihtimali de var bu maçta. Ya Türkiye oranları çıkmadan bu maça çok yorum yapmayacağım. Ama şunu söyleyeyim. Birinci oran beraberlik çıkıyor arkadaşlar. Ne tesadüftür. Demirspor Beşiktaş maçında birinci oran beraberlik. İkinci oranda Beşiktaş'ın galibiyeti çıkıyor. Demirspor'unki üçüncü şeyde çıkıyor. Yani bir Türkiye oranları açıklansın, ona göre bakacağız. Yani Türkiye oranlarında. Hatay Göztepe arkadaşlar, Hatay 11 maçta 20 gol atmış, 14 gol yemiş. Göztepe 11 maçta 16 gol atmış, 18 gol yemiş. Hatay arkadaşlar içeride artık yenemezse bence yener Göztepe'yi. Forvet şeyi çok iyi, ilerisi çok iyi. Ama tabii defansta bu kadar hata da yaparsa gene de Göztepe bir beraberlik alabilir. Lyon Nice arkadaşlar, burada Lyon Nice maçında oranın da istatistiklerini inceledim, maçlarını da inceledim. Arkadaşlar birinci tercih Nice çıkıyor. Nice'ın ikisi çıkıyor. İkinci tercih şey çıkıyor. Lyon çıkıyor. Yani burayı 1-2 geçeceğimizi gösteriyor. İngiltere Ligi'nden Leicester West Ham maçı var. Bu maç tam kaos maçı, onu söyleyeyim. Her ihtimale açık. 3 ihtimalle olur bu maçta. Yani Leicester yener, West Ham yener, berabere biter. Çok karışık bir maç arkadaşlar ya. Çok karışık bir maç. Espanyol Barcelona İspanya Ligi'nde Espanyol 16 gol atmış, 13 gol yemiş. Barcelona deplasmanda 11 maçta 13 gol atmış, 12 gol yemiş.
Barcelona deplasmanda 3 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. İçeride Espanyol'un 6 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyeti var. Denk. Ama Barcelona burada galip şey çıkıyor. Yani Avrupa oranlarında Barcelona favori çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani eğer Göztepe Hatay'ı yenerse orada tabii yani çok ortalık karışır. Ben zaten oran şeyi gösteriyor. Yani 1-0'ı gösteriyor. 2 göstermiyor. Rahmi abi. Napoli Inter. Bak şimdi geldik abi. Güzel maça bak şimdi. Bu maçı güzel eleştiririm. Şimdi Napoli 12 maçta 22 gol atmış, 8 gol yemiş. Çok az gol yemiş içeride. Inter deplasmanda 24 gol atmış, 9 gol yemiş, 7 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyeti var Inter'in deplasmanda. Napoli içeride 8 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyeti var. Napoli'nin mağlubiyeti içeride daha çok. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Ben bu maçta Inter'in yeneceğine inanıyorum. Bak göreceksiniz. Bu Inter gidecek Napoli'yi Napoli'de yenecek, gelecek. Yani oranlar, Türkiye oranları bir çıksın. Benim kafa maçlarımdan bir tanesi Inter arkadaşlar. Yani size bir maç söyleyeyim. Kasımpaşa Alanya maçı 0 çıkıyor. Bak bu maçı unutmayın. Avrupa oranlarında ki beraberliğe yakın bir oran. Bir de Napoli Inter maçını ben Inter'i tutuyorum abi. Çok güveniyorum. İçeride de Napoli çok iyi oynuyor ama bugün Vicenza mıydı? Vallahi 2-0 yendi ama çok zor yendi. Oynadığı futbolda çok iyi değildi. Seyrettim de. Bütün maçları seyrediyorum artık. Inter'in ben yeneceği kanaatindeyim arkadaşlar. İkinci beraberlik veriyor. Atalanta Juventus. Arkadaşlar Atalanta maalesef kendi evinde iyi değil. Deplasmanda çok başarılı. Juventus da tam tersi. Deplasmanda iyi. 6 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. 12 maçta 20 gol atmış, 13 gol yemiş. Atalanta 11 maçta 19 gol atmış, 17 gol yemiş. 3 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. İçeride 4 mağlubiyeti var. Bu maçın Birinci tercihi arkadaşlar Avrupa Ligi'nde Atalanta, ikinci tercih beraberlik gözüküyor. Ama Türkiye oranları bir çıksın. Ondan sonra değerlendireceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki haftaya baktığımızda bir sistemimize şöyle yapacağız. Yani istatistikleri size tam vereceğim. Bir eğer erken yayınlanırsa salı videosu çekeceğiz. Ama bu hafta içi kupa maçları var. Belki Spor Toto uzatabilir şeyi. O uzarsa arkadaşlar canlı yayında bir duraklama oldu. Bir saniyenizi rica ediyorum. Ya arkadaşlar niye bu? Onu anlamadım ben ya. Bir saniye. Arkadaşlar özür. Ya canlı yayında bu tür sorunlar çıkıyor işte bak arkadaşlar. Arkadaşlar durduralım şu canlı yayınımızı ya. Tamam, durduk.